Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün size bitexen borsasının hala devam etmekte olan airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Beni kesinlikle dinleyin arkadaşlar. Özellikle yeni kaydolmak isteyenler ve bu etkinlikten faydalanmak isteyen arkadaşlar beni dinlesinler. 12.8 tarihi itibariyle 12 Ağustos'ta başladı arkadaşlar. Bitexen referans programı her bitexen kullanıcısına özgü oluşturulan referans kodunu kullanarak yeni üyelik oluşturan güvenlik doğrulama adımlarını tamamlamış, müşteri tanıma formunu doldurmuş. Bakın arkadaşlar, müşteri tanıma güvenlik adımlarını tamamlamanız, kimliğinizi doğrulamanız, müşteri tanıma formunu doldurmuş ve olan kullanıcı olarak kaydını tamamlamış her kullanıcı program koşullarına uygun olmak kaydıyla 20 bitexen kazanacak. Ödül kazanacaktır diyor. Referans olunan her biri bir yeni kullanıcı da müşteri tanıma formunu doldurduktan ve kullanıcı olarak kaydının tamamlanmasından sonra 20 bitexen ödül kazanacaktır diyor. Referans veren ve 12 Ağustos 2022 tarihinden önce üyelik oluşturan, yani 12 Ağustos'tan önce üyelik oluşturmanız lazım referans etkinliğinden faydalanabilmeniz için. Şöyle, yani ekstradan ödül kazanabilmeniz için. Yani linkinizi paylaşarak ekstradan her davet ettiğiniz kişi için de 20 bitexen alacaksınız. Ama 12 Ağustos'tan önce hesap açan eski kullanıcılar bundan yararlanabiliyor. Yeni kullanıcılar da 20 bitexen kazanacak. Yani bu bitexen borsası kesinlikle takip edilmesi gereken borsalardan birisi. Sık sık airdrop düzenliyor arkadaşlar. Yeni katılan arkadaşlar da üzülmesinler. İlerleyen zamanlarda eşinizi, dostunuzu davet edip daha fazla kazanabilirsiniz. Ama yeni kaydolan arkadaşlar sadece 20 bitexen ödül kazanabiliyor. 12 Ağustos'tan önce hesap oluşturan eski kullanıcıların referans linkiyle kaydolmanız koşuluyla 20 bitexen kazanabilirsiniz arkadaşlar. Burada dediği. Burada ne diyor? 12 Ağustos tarihinden önce üyelik oluşturan ya da üyelik oluşturduğu halde güvenlik ve doğrulama adımlarını 12 Ağustos tarihinden 12 Ağustos 2022 tarihinden sonra tamamlayan kullanıcılar da iş program kapsamı dahilindedir diyor. Yani kimliğinizi doğrulamadıysanız da ödül kazanabilirsiniz diyor hala arkadaşlar. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Kimliğinizi doğrulayacaksınız. İkametgah adresinizi adres doğrulayacaksınız. İkametgah adresinizi E-Devlet'ten alacaksınız. Kuruma ibraz diyeceksiniz. Kuruma ibraz da yerine de bitexen yazacaksınız. Onaylandıktan sonra arkadaşlar müşteri tanıma formu var. Onu da doldurup onaylandıktan sonra 20 Bitexen'iniz hesabınıza düşüyor. Fakat bu ödülü alabilmeniz için en azından 1 TL minimum 1 TL'lik bir sembolik de olsa bir borsaya kendi banka hesabınızdan para yatırmanız gerekiyor. Bu ödülü alabilmeniz için. Ya zaten onu dediğim gibi bitexen 20 bitexen düştüğü zaman arkadaşlar bankadan belli düşük miktarda 1 TL olabilir. O civarlarda bir para attığınızda arkadaşlar kendi adınıza olan banka hesabı, kendi üzerinize kayıtlı banka hesabı olması gerekiyor. Ondan sonra Bitexen'inizi çevirip arkadaşlar bu ödülü alabilirsiniz. Bu bitexen ödülü arkadaşlar gerçekten çok güzel bir miktar. 130 TL, 140-150 o civarlarda Fiyatı değişiyor arkadaşlar. Şu anda 129-130 TL civarında bir değeri var. Daha da artabiliyor. Bazen 135 TL'ye çıkıyor. Bazen 140'a çıkıyor. 150 TL civarıydı ilk zamanlar. Düşüyor, çıkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu kripto para piyasası çok oynak. Bunu yeni kaydolacak, yani kaydolmak isteyen arkadaşlar bu güzel airdrop'tan faydalanabilirler isterlerse. Aşağıya referans linkini bırakacağım arkadaşlar. Dediğim gibi dostlar, en başta da söylediğim gibi 12 Ağustos'tan önce hesap açmış eski bir kullanıcının referans linkiyle kaydolmanız gerekiyor. 20 bitexen alacaksınız. İlerleyen zamanlarda sizin de hesabınız eskidiği zaman ekstradan referans getirerek de eşinizi dostunuzu kaydederek de alabilirsiniz. Ama yeni kullanıcılar sadece 20 bitexen ödül alabilecekler. Bunu değerlendirmek isteyen dostlar değerlendirsinler. Dediğim gibi kimliğinizi doğrulayacaksınız. İkametgah adresinizi kuruma ibraz diyeceksiniz E-Devlet'ten. Onu yükleyeceksiniz düzgün bir şekilde. Onu yükledikten sonra işte ki ehliyetinizle de kimlik doğrulayabilirsiniz. Ya da işte yeni kimlik kartınızda da olabilir. Nasıl isterseniz. Daha sonra da müşteri tanıma formu var. Onu yaptıktan sonra onaylanıyor. Bazen yoğunluk olabiliyor. Biraz sabır göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Adımları benim söylediğim şekilde düzgün bir şekilde yapıp banka hesabınızdan da en azından 1 TL yatırmanız gerekiyor bildiğim kadarıyla. 1 TL en azından bir yatırıp oradaki al sat yapıp bitexeninizi al sat yaparak TL'ye falan çevirip kendi banka hesabınıza çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz bu airdrop'u arkadaşlar. Gerçekten şu anda aktif airdroplar arasında herhalde en güzeli bu airdrop diyebilirim. Zaten sık sık da airdrop düzenliyor bitexen borsası. Siz de bu etkinlikten faydalanabilirsiniz. Hala devam ediyor arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Yani değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirsinler. Bunu paylaşmak istedim dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.